Plüton gezegeninden bile daha büyük bir ülkenin başkenti. Doğal güzellikleri, köklü tarihi, yeraltı zenginlikleri, kiliseleri, sarayları, heykelleri ve köprüleriyle Doğu Avrupa'nın ekonomi, kültür ve turizm merkezi. Burası hayallerinizin rotası. Moskova. Üçüncü Roma adıyla da bilinen Moskova, Oka ve Volga nehirleri arasında yer alıyor. Topraklarının tamamı Avrupa'da yer alan en büyük şehir olan bu kent, on iki milyonu aşkın nüfusuyla Rusya'nın en kalabalık şehri ve başkenti. Aynı zamanda dünyanın sayılı büyük kentsel ekonomisine sahip olan bu şehir, global şehir olarak da kabul ediliyor. Forbes'un iki bin on üç yılı araştırmalarına göre dünyanın en pahalı dokuzuncu şehri seçilen Moskova'nın yönetim şekli federal yarı başkanlık sistemli cumhuriyet, para birimi Rus rublesi, resmi dili ise Rusça. Etkileyici Sovyet mimarisini göz alıcı yapılarla buluşturan Moskova, gezip görülecek yerler açısından bir hayli zengin seçenek vaat ediyor. Birçok gezginin ilk noktası olan Kızıl Meydan da bu seçeneklerden biri. Çarlık, Sovyet ve modern Rusya tarihinin en büyük tanığı olarak bilinen bu meydan, tarihi boyunca pek çok tören, gösteri ve mitinge ev sahipliği yapmış. Eskiden kentin merkezindeki en büyük pazar alanı olarak kullanılan bu meydan, Moskova'yı Rusya'nın belli başlı kentlerine bağlayan yolların da kavşağıydı. Şehrin merkezinde yer alan bu görkemli meydanda dünya tarihine yön veren isimlerden biri olan Lenin'in mozolesini ve şehrin simgesi Aziz Vasil Katedrali'ni görmeniz mümkün. Orijinal adı Krasnaya olan bu meydan, eski Rusça'da kızıldan ziyade güzel anlamına geliyormuş. on yedinci yüzyıldan beri günümüz adıyla anılan bu meydan, aynı zamanda renkli ve göz alıcı mimarisiyle bin dokuz yüz doksan yılından beri UNESCO Dünya Mirasları listesinde yer alıyor. Aziz Vasil Katedrali demişken bahsetmeden geçmek olmaz. Rengarenk kubbeleriyle Moskova'nın fotojenik güzeli olarak bilinen Aziz Vasil, Kızıl Meydan'ın güney tarafında yer alıyor.
Katedralin mimari yapısına bakıldığında ilk olarak birbirine bitişik on şapel göze çarpıyor. Katedralin içerisinde ise dört ana şapel bulunuyor ve her biri farklı adlarla anılıyor. Mimari özellikleri sayesinde dünya çapında üne kavuşan bu ibadethane günümüzde müze olarak hizmet veriyor. Koleksiyonu dışında iç süslemeleriyle de konuklarının hayranlığını kazanan dini yapının girişinde adını aldığı Aziz Vasil'in mezarını da görebilirsiniz. Aynı zamanda Rusya'nın sembollerinden biri olan ve şehre renk katan bu yapı bin dokuz yüz doksan yılından beri UNESCO Dünya Mirası listesinde. Moskova denince akla gelen bir başka yapıysa Kremlin Sarayı. Bir zamanlar Rus çarlarının yaşadığı bu saray, şimdi Rusya lideri Vladimir Putin'i ağırlıyor. Eski Rusya'da bir saraydan ziyade surlarla çevrili korunmuş küçük şehirleri adlandırmakta kullanılan Kremlin sözcüğü günümüzde bu sıfatı layığıyla taşıyor diyebiliriz. İçindeki çok sayıda sarayın ve katedralin yer aldığı Kremlin surları, Kızıl Meydan'ın doğu yakası boyunca uzanıyor. yirmi yedi hektarlık dev bir alana yayılmış bu kompleksin inşasına bin yüz kırk yedide başlanmış ve on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda kuleleri de eklendikçe son halini almaya başlamış. Moskova'da Rus mutfağının öne çıkan lezzetlerini bulabilirsiniz. Yöresel çorbaları, deniz ürünleri ve daha pek çok lezzetiyle Moskova sizi leziz bir gurme yolculuğuna davet ediyor. Bu lezzetlerin başında ilk olarak borş çorbası geliyor. Ünü tüm dünyaya yayılmış bu Rus yemeğinin ana maddesi pancar. Soğuk havalarda içinizi ısıtacak bu çorbanın göz alıcı rengini de pancar veriyor. Pancarın yanı sıra lahana, havuç, kereviz ve kemikli sığır etinin birleşiminden oluşan bu nefis karışım birkaç saat bekletiliyor ve tatlar birbirine karışınca çorba daha lezzetli bir hal alıyor. Bu ekşili çorba genellikle ekşi krema ile servis ediliyor. Bu şehrin bir başka popüler lezzeti ise pelmeni. Rus mutfağının kalbi olarak tanımlanan bu lezzet, Türk mutfağındaki mantıya benzerliğiyle dikkat çekiyor. Kuzu veya dana etiyle hazırlanan iç dolgu ince ve mayasız hamurla sarılıyor. Haşlanan hamurlar bir parça tereyağı, dereotu ve isteğe göre ekşi kremayla servis ediliyor. Tadı da oldukça lezzetli. Ve zakuski çar, Rus mutfağının en ünlü lezzeti diyebiliriz. Rusların meze tabağı olarak da bilinen zakuski çar, zengin bir tepsi içerisinde masa ortasına konularak servis edilen bir çeşit ordöv tabağı. Kızarmış çavdar ekmeği, Rus salatası, somon, karides ve yumurtadan oluşan bu tabağı denemeden Moskova'dan gitmemelisiniz. İşte eşsiz güzellikleriyle keşif tutkunlarını bekleyen bir şehir. Moskova.